Arkadaşlar, herkese merhaba. Öncelikle My English Studies kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çözeceğimiz deneme 7. sınıflar için hazırlanmış Hacettepe Yayınları'nın İngilizce sorularıdır. Videoya başlamadan önce sorulardan bahsetmek istiyorum. Sorular orta düzey sorular. İçerisinde tabii basit sorular da var birkaç tane ama genel itibariyle soru kalitesi güzel, fena değil. Lütfen videoyu beğendiyseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İlk soruda sorunun kökünde yukarıdaki bilgilere göre Martin hakkında kim kötü bir şey söylüyor demiş. Luciano'nun söylediğine bakalım. Komik hikayeler anlatır bana. Beni her zaman güldürür demiş. Burada funny dediğimiz ya da amusing dediğimiz eş anlamlısı eğlenceli bir karakter ortaya çıkıyor. Burada herhangi bir şekilde kötü bir şey yok. Burayı şöyle pozitif diyelim. Arkadaşlarıyla takılmayı sever. Fakat asla onlarla bir şeyini paylaşmaz. Yani Marta'nın burada söylemiş olduğu stingy dediğimiz cimri ya da eş anlamlısını da verelim. Mean dediğimiz cimri özellikten bahsediyor. O zaman bu negatif bir özellik arkadaşlar. Bu cevap Marta gibi duruyor. Şöyle bakalım aşağıya. Birlikte film izlemeyi ve spor yapmayı severiz. Gerçekten onunla zaman geçirmeyi seviyorum demiş. Walter burada olumlu bir yönden bahsetmiş. Her zaman sakin ve rahattır. Kolayca sinirlenmez demiş Dolores. Bu da olumlu. O zaman burada cimri özelliğini söylediği için Marta kötü bir şey söylüyor. O zaman cevap Denizli. İkinci soruya baktığımızda Sandra hangi kişilik özelliklerine sahiptir demiş. Şimdi burada Julia ikiz kız kardeşinden bahsediyor Sandra'dan. Şuradan itibaren kişilik özelliklerinden bahsediyor. She is polite demiş. Polite, kind kelimesinin eş anlamlısıdır. Kind ya da tactful diyebileceğimiz. Şöyle baktığımızda burada kind var olur. Burada tactful var olabilir. Burada kaba demiş. Kibar olan birisi aynı zamanda kaba olmayacaktır. Bu yüzden C şıkkını buradan eliyoruz. Ve burada polite zaten kibar demiş olabilir. Devam ediyoruz. Her yere zamanında gelir demiş. Zamanında dediğimiz zaman hemen biz dakik dediğimiz punctual olması gerekiyor. A'da var, D'de var ama B'de olmadığı için D'yi buradan eliyoruz.
Bana hep harika hediyeler alır benim için demiş. Bu da cömert olduğunu gösterir. Ki A'da cömert de var. D şıkkında cömert yok. Dursun, yine bakalım. Ama bazen problemimiz olur onunla demiş. Çünkü onun fikrini değiştirmek zor. Change her mind. Fikrini değiştirmek zor ise bu da inatçı kişiliğini göstermekte. A şıkkında stubborn, inatçı dediğimiz bu da var. O yüzden D şıkkını buradan eliyoruz. Utangaç ya da dürüstlükten bahsetmiyor. Cevabımız A seçeneğidir. Şimdi soruya bakalım arkadaşlar. Sorunun kökünde kim Fred'in amcası olur demiş. Burada Chris Fred'e amcasının nasıl göründüğünden bahsetti. Şöyle göz çizelim. O uzun boylu, zayıf, kahverengi gözleri var. Burada karakteristik özelliklerden bir tanesi sakalının olması ki bu B'de çıkıyor. Aynı zamanda keldir demiş. A, C ve D gider. Sakalı olan sadece B'dir. Doğru cevap B'de çıkıyor arkadaşlar. Evet gençler, dördüncü ve beşinci soruyu burada beraber çözeceğiz. İkisini beraber çözelim. Öncelikle dördüncü sorunun köküne bakalım. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur demiş. Şöyle paragrafa bakalım arkadaşlar. Benim adım Charles. Yani bu konuşan kişi kimmiş? Charles. 13 yaşındayım, Kanadalıyım demiş. Şöyle baktığımızda Charles nereli? B şıkkı buradan çıkmakta. 7. sınıfa gidiyorum demiş. Northern Ortaokulu'nda, Toronto'da. Yakın bir arkadaşım var okulda. İsmi Thomas. Yakın arkadaşımın ismi Thomas'mış. Birlikte iyi geçiniriz. Biz birlikte olduğumuzda çok eğleniriz demiş. Harika eğleniriz. Futbol bizim en sevdiğimiz aktivite. Biz okuldan sonra birlikte oynarız demiş. Şimdi en sevdiğimiz aktivite dediğimiz zaman arkadaşlar ikisinin de sevmiş olduğu aktivite, yani Charles ne yapmayı seviyor? D şıkkını da buradan çıkarırız. Bunun cevabı da var. Devam ediyorum ben. Hafta sonu işte hiking, yürüyüşe de gideriz. O aynı zamanda bana ödevlerimde yardım eder çünkü çok zeki, çok akıllı ve çalışkan. O aynı zamanda biz dışarı çıktığımızda yemekler için ödemeyi, pay ödemek demektir. Yemekler için ödemeyi de sever demiş. Ama bazen inatçı olabiliyor demiş. Şimdi şöyle baktığımızda Charles ne yapmayı seviyor? Bunun cevabı var. Thomas nasıl birisi? Thomas'ın nasıl birisi olduğunu zaten şurada da söylüyor. Stubborn olduğunu, hardworking olduğunu, clever olduğunu burada da söylüyor. Şimdi burada is ve like kişilik soracaktır. Biz şöyle, şöyle yapıyoruz gençler. Is ve like'ı bu şekilde yazıyoruz. Hemen şöyle Kalemin rengini değiştireyim. Is ve like'ı bu şekilde yazdıktan sonra buraya bir K, buraya bir I koyuyorduk. Şöyle yaptığımızda kişilik. Yani burada Thomas'ın kişiliğini soran soru grubu. Kişilik soruyor. Kişilikle ilgili zaten burada da hardworking, stubborn, clever burada vermiş. Yani burada A'nın da cevabı var. Cevabı olmayan seçenek C'dir. Thomas nasıl görünüyor? Look like olduğu zaman ise biz dış görünüş diyoruz. Bu şekilde göz çiziyorduk. Dış görünüş diyoruz. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruya bakalım. Öncelikle şurayı inceleyip silelim şöyle. Metinden şunu anlayabiliyoruz ki demiş burada. Metinden şunu anlayabiliyoruz ki Charles dakik ve başarılı okulda. Okulda başarılı olan Charles değil, okulda başarılı olan Thomas'tır. Şimdi buradan itibaren Thomas'tan bahsediyor Charles. Çalışkan, aynı zamanda demiş burada clever, zeki olduğunu da söylemiş. Fakat dakik olduğundan herhangi bir yerde bahsetmemiş. O yüzden A şıkkı burada geçiyor. Burada eleniyor. B'ye baktığımızda Thomas alone, yalnız demektir arkadaşlar. Yalnız. Yalnız zaman geçirmeyi seviyor. Hayır, bunlar birlikte çok eğleniyorlardı. Değil mi? O yüzden B'yi deniyoruz buradan. Charles ile geçinmek zordur. Yani burada böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bazen inatçı olabilir demiş. Burada geçinmek zor demiyor. Üstelik şurada biz iyi geçiniyoruz birbirimizle demiş. Yani buradaki cümle C'yi çürütmekte. Thomas hem cömert hem de akıllı, zeki. Şimdi burada clever diye bir kelime var. Evet, akıllı, zeki olduğunu buradan çıkarabiliyoruz. Cömert olduğunu nereden anlıyoruz? İşte dışarı çıktıklarında yemeği ödemeyi seviyor. Doğru mu? Yemek ısmarlıyor yani doğal olarak. Bu da cömert olduğunu göstermekte. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Evet, şimdi altıncı sorudayız. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yukarıdaki cümleyi tamamlamaz demiş. Şimdi burada bakalım hemen yukarıya. Helen, Bayan Johnson hakkında hangi bilgiyi vermiyor? Bunu bulacağız. Helen, İngilizce öğretmenleri olan Bayan Johnson'dan bahsetmiş. Öncelikle şıklara şöyle baktığımızda görünüş, kişilik, kilo ve boy demiş. O zaman hemen paragrafa bakalım gençler. İngilizce öğretmenimiz var demiş Bayan Johnson. O çok zayıf. Buraya baktığımızda kilodan buradan bahsediyor arkadaşlar. Yani D'yi burada bulabiliyoruz. Uzun sarı saçları, düz saçları ve mavi gözleri var demiş. Burada da dış görünüşünden bahsetmiş. A'yı da buradan çıkarabiliyoruz. A da buradan eleniyor.
Devam edelim. Bütün öğrenciler onu çok seviyor. O çok arkadaş canlısı ve genellikle bize komik hikayeler anlatır. Burada da kişiliğini bulabiliyoruz. Personality. B'yi de buradan eliyoruz. Devam edelim. Sınıfta ona çok güleriz. Yani paragrafın tamamında boydan herhangi bir şekilde bahsetmiyor. Boydan bahsetmesi için short ya da tall veya of medium height demesi gerekiyordu. Bunlardan herhangi bir şekilde bahsetmemiş arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Yedinci soruya baktığımızda şimdi burada Kate'in kişilik özelliklerini burada etrafında vermiş. Yani dürüst, şefkatli, cömert, uyumlu, iyi geçinen anlamında, shy, utangaç. Aşağıdaki cümlelerden hangisi Kate'in kişiliğiyle alakalı cümlelerdir? Asla doğruyu söylemez. Buradaki dishonest. Yukarıda var mı? Yok. Tam tersi dürüst olduğundan bahsetmiş. Bu yüzden A seçeneği olmayacaktır. B'ye baktığımızda her zaman diğer insanları düşünür demiş. Ve burada her zaman diğer insanları düşünüyorsa ben burada caring demem lazım. B dursun. C'ye bakalım. Hediye vermeyi ve paylaşmayı sevmiyor. Burada da ne olması gerekiyor? Stingy ya da mean cimri demektir. Generous kelimesinin zıt anlamlısıdır zaten. Bu yüzden C şıkkını da buradan eleyeceğim. Yeni arkadaşlar edinmeyi seviyor. Buradan da ben hangi özelliği çıkaracağım? Friendly dediğimi arkadaş canlısı. Ya da işte eş anlamlısı ne vardı bunun? Outgoing vardı. Dışa dönük. Ya da sociable dediğimiz sosyal. Burada zaten utangaç olduğundan bahsediyor. D'yi de burada ne diyeceğiz? Doğru cevap B'de çıkmaktadır arkadaşlar. Başka insanlar düşünüyor demek onun düşünceli, şefkatli olduğunu gösterir. Evet, 8. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümlelerin doğru bir diyalog oluşması için doğru sıradadır demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım şıklara. 2 ile başlar demiş, 3 ile başlar demiş. Evet, 2 ile 3 ile başlar demiş. 2 ile başlar mı? Bir soru sormuş. Sınıfımıza yeni gelen kızı tanıyor musun? Tamam, bununla başlayabilir. What is she like? Şimdi she demesi için öncelikle öncesinde bir kızdan veyahut da bir bayandan veya bir isimden bahsetmesi lazım. Bu yüzden 3 ile başlanmaz. Ben o zaman peşinen şöyle yapalım. Peşin olarak C ve D'yi bu şekilde başlanmaz diye eliyorum. Peki sınıfımıza yeni gelen kızı tanıyor musun? Bu soruya cevap olarak da yes ya da no cevabının olması lazım ki 4'le devam edecektir. 2'den sonra 4 gelecektir.
What does she look like? Look like olduğunda şöyle yapıyorduk hemen. Göz çiziyorduk. Neden göz çiziyoruz? Çünkü dış görünüş gözle görünür. Dış görünüşle devam etmesi gerekiyor. Yani birinci cümlede kısa, aşırı kilolu ve düz siyah saçları ve kahverengi gözleri var demiş. Dörtten sonra da bir gelmesi gerekiyor. Şöyle baktık. Evet, bir geliyor. What is she like? Peki nasıl birisi? Is ve like olduğunda ne yapıyorduk biz? Is ve like olduğunda tekrar söylüyorum arkadaşlar. Is ve like olduğunda buraya bir tane K, buraya bir tane I. Şöyle baktığımızda kişilik diyorduk. 3 geliyor zaten ve 3'ten sonra özellikle kişilik belirten ifade gelecek. Zeki, kibar ama bazen sakar demiş. Clumsy, sakar demektir arkadaşlar. Ve 5 ile devam eder ve bitirir. Doğru cevap B şıkkında çıkmaktadır. 9. soruyla devam edelim. Yukarıdaki bilgilere göre hangi resim Teresa ve erkek kardeşini tanımlamaktadır demiş. Describe tanımlamak demektir arkadaşlar. Teresa uzun ve zayıf. Tamam. Şöyle baktığımızda Teresa bu olmayacaktır. Ama erkek kardeşi ondan daha kısadır demiş. Burada D şıkkını da bu yüzden eleyeceğiz. O aynı zamanda ondan, yani her dediği Teresa'dan bahsediyor bayanlar için. Teresa'nın saçlarından daha koyu renk saça sahip. Şimdi şöyle baktığımızda B şıkkına, ikisi de hemen hemen aynı renk saçlara sahip. İkisi de dark hair. Yani biri diğerinden daha koyu diyemeyiz bile. Ama C'ye baktığımızda Teresa burada blonde, sarışın, kardeşi ise ondan daha koyu renk, yani darker, koyu renk saça sahip. Bu yüzden doğru cevap C şıkkında çıkmaktadır. Evet, 10. soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Şimdi bu tarz sorularda gençler tabloyu iyice ezberlemiyoruz. Vakit kaybetmeden hemen şıklara geçelim. Molly ve Julia aynı yaştalar. Bakalım Molly ve Julia aynı yaştalar mı? Hayır, aynı yaşta değiller. Same bu arada aynı demektir arkadaşlar. Cevabı bulduk. Cevap Adana. Diğerlerini çürütelim isterseniz. Rebecca diğerlerinden daha şişman. Plump, fat demektir. O da kilo ile alakalı bir kategoriden bahsetmesi gerekiyor. Şöyle Rebecca'ya baktığımızda 80 kilogram. Evet, diğerlerinden daha şişman. Bu doğru.
C'ye bakalım. Vera Julia'dan hem daha zayıf hem de daha uzun. Zayıf olduğunu kilosundan anlayacağız. Vera 60 kilogram. Peki Julia kaç kilogram? 70 kilogram. Evet, daha zayıf olduğu ispatlandı. Daha uzun mu? 175, 165. Evet, daha uzun. Bu da doğru. D'ye baktığımızda Molly Vera'dan daha açık renk. Buradaki fairer dediği daha açık renk. Fair açık renk, fairer daha açık. Molly'nin saçlarına baktığımızda gençler görünüyor zaten. Vera'ya baktığımızda koyu renk. Molly'ninki daha açık renk. Doğrudur. Biz yanlış olanı aramıştık. Doğru cevap A şıkkında çıkmaktadır.